Şu anda robotik cerrahi alanındaki en hastaya ağrı vermeyen, en az iz oluşturan ve hayata en çabuk dönüşü sağlayan teknoloji hangisi derseniz bu cerrahi single port robotik cerrahi diye size cevap verebilirim.
Robotik cerrahi uzun süredir ameliyatlarda kullanılıyor. Birkaç kesiyle yapılan bu yöntem artık yerini tek girişten uygulanabilen ameliyatlara bırakıyor.
Hastanın ameliyatını yapıyorsunuz. Yaklaşık 3 santimlik bir insizyon izi oluyor. Estetik açıdan çok iyi, ağrı açısından hastalar için inanılmaz iyi ve bence de en önemlisi ameliyatı bu şekilde yaptığınız için, minimal bir travma yarattığınız için hasta yaklaşık 24 saat dolmadan hastaneden taburcu olup evine gönderebiliyoruz. Bu tabi robotik cerrahi alanında bir devrim.
Robotik cerrahi kendini yeniledi ve tek girişten ameliyat mümkün hale geldi ve vücudun doğal açıklıkları da kullanılabiliyor. Öyle ki robotun tek kolu insan dokusu içerisine girdikten sonra diğer kollar açılıyor ve ameliyat bu şekilde yapılmış oluyor.
Bu teknolojiyle vücudun doğal açıklıkları kullanılabiliyor, hastada bir yara izi kalmıyor. Pek çok kanser ameliyatı da göbek deliğinden yapılabilir hale geldi.
Prostat kanseri ameliyatlarını yapabiliyoruz. Böbrek kanseri ameliyatlarını yapabiliyoruz. Normalde biz bir böbrek kanseri ameliyatı yaparken hastayı yan yatırıp kırmamız gerekiyordu. Bu bazen hastalarda boyun ağrısı, kol ağrısı gibi böyle fiziksel ağrılara neden olabiliyordu. Bu teknolojiyle beraber böbrek kanseri vakalarınız hasta sırt üstü yatarken ameliyat edebiliyorsunuz. Bu hasta için inanılmaz bir konfor.
Türkiye'de ameliyatlarda kullanılmaya başlanan yeni teknoloji, dokuların cerrah tarafından hissedilmesini sağlıyor.
Yeni cihazlardaki bu dokunma duyusu sayesinde bu konuda daha az tecrübeye sahip olan insanlar da öğrenim öğretisini daha hızlı bir şekilde tamamlayabilecekler.